Evet değerli izleyenlerimiz, bugün Özel ÇAM Eğitim Kurumları Müdürü Sayın Mustafa Hocam'la beraber ve derece alan öğrencilerimizle beraberiz. Mustafa Hocam merhabalar öncelikle.
Merhabalar, siz de hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Öğrencilerimizi ve aldıkları dereceleri bize anlatabilir misiniz hocam?
Evet, öncelikle öğrencilerimi tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Samet Entel öğrencimiz, 2 yıl beraber çalıştık, emek verdik, beraber yorulduk. Çok da güzel bir başarıya imza attı. Sıfırdan zirveye çıktı. Kendisini tebrik ediyorum.
Evet. Teşekkürler hocam.
Abdullah Koyuncu öğrencimiz, kendisini tekrardan tebrik ediyorum.
Teşekkür,
Sıfırdan zirveye çıktı. Başarılar diliyorum.
teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum hocam. Evet arkadaşlar, sizlere bir sorum daha olacak. Sınava hazırlanan öğrenci arkadaşlarınız için tavsiyeleriniz neler olur? Bunlarla ilgili biraz konuşmak istiyorum sizlerle.
Tabii öncelikle bu yola giren öğrenci arkadaşlarımızı çok zorlu bir yol bekliyor. Bu zorlu yolun başında öğrencilerin kendilerini ne olduklarını bilmeleri gerekiyor. Bu bilinç doğrultusunda bir hedef belirlemek gerekiyor. Bu hedefe ulaşmak için de çok fazla soru ve çok fazla konu çalışmaları gerekiyor. Çok fazla şeyden fedakarlık göstermeleri gerekiyor. İnşallah bu fedakarlıkların sonunda da çok güzel yerlere gelir onlar da.
Teşekkür ederim. Sizler?
Ben de Abdullah arkadaşımın dediklerine katılıyorum. Ayrıca şunları da ekleyeceğim.
Evet.
Ya benim belli bir hedefim vardı başlamadan önce. O hedef doğrultusunda disiplinli ve istikrarlı çalıştım. Doğru çalıştım, verimli çalıştım. Bunlar yetmiyor tabii ki her zaman. Daha başka etkenler giriyor mesela. Bu belli bir raddeden sonra belli bir kurumun şey işin içine girmesi lazım. Onların desteğiyle birlikte kendinizi tanıyorsunuz. Netlerinizi yükseltiyorsunuz. Derslerde ilerleme kaydediyorsunuz. Eksiklerinizi birebir hocalarla konuşabiliyorsunuz. Yani belli bir hedef doğrultusunda güzel bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Onun dışında öğrencilere tavsiyem bu yolda pes etmesinler. Gerçekten zorlu bir süreç. Birçok şeyden feda edecekler. Mesela ben sosyal hayatımı tamamıyla bırakmıştım. Yani zorlu bir süreç. Kendilerini hazırlasınlar. O doğrultuda, hedefleri doğrultusunda ilerlesinler.
Teşekkür ediyorum. Ben öncelikle müdürünüz Mustafa Hoca'nın bize zaman ayırmasıyla sizinle bu güzel röportajı yaptığımız için sizlere de teşekkür ederim. Diğer öğrenci arkadaşlarınıza da ve sizlere de tekrar başarılar dilerim. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Teşekkür